Merhabalar. Bugün portakallı kek hazırlayacağız. Bunun için ilk önce ölçülü şekerimizin üzerine oda ısısındaki yumurtalarımızı kırıyoruz. Kek yaparken zaten tüm malzemelerimizin mutlaka oda ısısında olması gerekiyor. Bu kekimizin kabarmasında oldukça yardımcı olan bir detay. Şeker eriyene kadar, bir boza kıvamı alana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Çok fazla malzemesi olan bir kek değil zaten. İyice kıvama gelen hamurumuzun içerisine rendelemiş olduğumuz portakalımızın kabuklarını döktük. Biraz karışmasını sağladıktan sonra sıra portakal suyumuza geliyor. Portakal suyumuzu ilave ediyoruz. Son olarak kurularımız kalıyor. Unumuzu ve kabartma tozumuzu mutlaka eleyerek kullanalım. Özellikle sıcak havalarda nem kazandığı için bu daha e, güzel olmasını ve kekin daha iyi kabarmasını sağlıyor. Unu ilave ettikten sonra çok karıştırmamakta fayda var. O zaman bütün hava kabarcıklarımız sönebilir. O yüzden biraz mikserle karıştırdıktan sonra çok kısa da bir karıştırma yaptıktan sonra kekimiz hazır hale geliyor. Önceden yağladığımız ve unladığımız kalıbımızın içerisine hamurumuzu döküyoruz. Bu arada fırınımız yüz seksen derecede bizi bekliyor. yüz seksen derecelik fırınımızda yaklaşık olarak kırk kırk beş dakika arasında pişirmeye bırakıyoruz. Bu arada biz sosumuzu hazırlayabiliriz. Portakal suyumuzla şekerimizi iyice karıştırarak erimesini sağlıyoruz. Kıvamlı bir sos elde ediyoruz. Şekerimizin iyice erimesini sağlayalım. Kekimiz pişti. Kontrolümüzü de yaparak kekimizi fırından alabiliriz artık. Hiçbir yapışma yok.
İsterseniz şuruplama işini kendi kalıbın içerisinde de yapabilirsiniz ama ben e, kabın dışında bir tabağın içerisinde yapmayı tercih ediyorum. Daha önceden hazırladığımız artık şurubumuzu üzerine dökmeye başlıyoruz. Lezzet verecek asıl olayımız bu. E, portakalların sululuk durumuna göre siz miktarını ayarlayabilirsiniz. Yaz aylarında biliyorsunuz daha az sulu oluyor portakallar. Onun için e, sayıya çok bağlı kalmayabilirsiniz. Ne kadar ıslak seviyorsanız o kadar çok sayı arttırabilirsiniz. Her tarafına iyice yayılmasını sağlıyoruz. Kenarlarını da sonra kaşıkla alarak her tarafına yedirebilirsiniz sosumuzun. Hepsini emiyor çünkü. Tamamen sosunu çektikten ve artık soğuduktan sonra kekimizi dilimleyerek servise hazırlayabiliriz. Ben süslemede burada krem şanti kullandım. Krem şantinin yanı sıra yemek kreması da çok lezzetli oluyor yanında. Tamamen size kalmış bir olay. En son üzerine portakal kabuğu rendelerini serpiştirerek servise hazır hale getiriyoruz. Afiyet olsun.